Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben O G Victory. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere oyuna yeni karakter yaratma ve tutorial geldi. Ee, benim önceden bir karakter yaratma videom vardı zaten biliyorsunuz. Ee, bu tutorial ve karakter yaratma dört beş oldu herhalde geleli. Tam hatırlamıyorum. Ama e, geldiğinden beri ben hiç karakter yaratmadığım için sizle birlikte göreceğim aslında e, her şeyi. Yani ilk deneyim gibi bir şey olacak sizle birlikte. Ee, bir de biraz öğretici olacak. Yani ilk videom da öğretici zaten. Ama şimdi o videoyu izlemeyenler direkt bu videoyu izleyenler olabilir. Yine biraz öğretici yapacağım. Daha sonra tutorial kısmına geçeceğim. İkisi de aynı videoda olacak. Şimdiden e, kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, bizimle birlikte oynamak istiyorsanız Discord adresimize gelerek Lige Alım kanalından katılabilirsiniz. O zaman videoya geçelim. Evet, videoya geçtik. Ee, şimdi bu sinematik var. Sinematik zaten aynı. O yüzden sinematiği geçiyorum. Karakter yaratmaya gelelim. Şimdi böyle bir ekran gelmiş. Güncellenmiş. Bu arada Hulusi de yanımda arkadaşlar.
Selam gençler.
Selam. Biraz güldük videodan önce de. Bazı sıkıntılar oldu. Şimdi böyle bir ekran var. Ee, güzel olmuş bence. Daha böyle anlaşılır, sade bir ekran olmuş.
Aynen.
Şimdi burada e, Inspired by e, style'lar var. Mesela Cersei, Joker, Superman, Wonder Woman falan diyor. Bunlar nedir? Bunlar işte Batman'e benzeyen e, bir style yapıyor size. Wonder Woman'a benzeyen ama alakası yok, benzemiyor. Superman'e benzeyen. Hadi bu biraz benziyormuş. Joker'e benzeyen. Bu Joker mi mesela? Böyle şeyler var. E, style'lar var. Hazır. Ama bunları tavsiye etmiyorum. O yüzden geçin bunları. Direkt customize şeyine tıklayabilirsiniz. Tıklıyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi gender var. İşte cinsiyetimiz, vücudumuz, işte vücut boyumuz, hero muyuz, villain mıyız? Ben bunları tek tek size göstereceğim. Şimdi gender'a gelelim. Kız mı erkek mi? Erkek yapalım. Ee, bodybuild'ı işte atletik var. Spray var. Spray mı nasıl okunuyor lan bu? Spray, spray diyeceğim ben. Large var.
Sprite.
<laughs> Sprite diyeceğim buna. Large var. Ben large yapayım arkadaşlar. Büyük olsun. Bunların bir oyuna etkisi yok bu arada. Tamamen e, fizik şey, görünüş, kozmetik. E, uzunluğu, boyumuzun uzunluğunu uzun yapalım. Alignment kısmını villain var, hero var. Villain tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü villain'da oyuncu sayısı çok az. Villain'larla hero'lar grup kuramıyor. İşte aynı lige giremiyor vesaire. Oyuncuları farklı. O yüzden hero öneriyorum size. Hero olun. Biz de hero'dayız zaten. Daha sonra personality var. Personality bizim duruşumuzu değiştiriyor. Önceden attığımız emote'ları da değiştiriyordu ama yeni emote sistemi geldiği için YouTube'da videosunu çektim. Artık sadece duruşu etki ediyor. Primal seçelim böyle. Şey olsun böyle, vahşi olsun biraz.
Primal'ı seçtik. Mentor'a gelelim. Mentor'da da Batman, Wonder Woman, Superman var. Şimdi bunların oyuna bir etkisi var mı? Çok az var. Nasıl var? Batman'i seçersek Gotham'da başlıyoruz. Wonder Woman'ı seçersek Metropolis'in Chinatown kısmında başlıyoruz. Superman'i seçersek Little Bohemia'da başlıyoruz. Sadece oyunun ilk görevlerinde e, etki ediyor. İşte kimi Gotham'da başlıyor, kimi e, Metropolis'te başlıyor. Ve otuz level olma görevi değişiyor. Geri kalan her şey aynı. Hiçbir fark yok. Oyuna öyle aman aman bir etkisi de yok. Tek etkisi bu söylediğim şeyler. Başlangıç görevi ve son göreviniz farklı oluyor sadece. Böyle güç açısından bir fark olmuyor. Tamamen işte zevk işi. Ben Batman'i seçiyorum. Seçtim. Abilities var. Abilities de oyundaki power'larımız. Şimdi bu power'lar ne? İşte Atomic, Water, Rage, Light, Celestial, Earth, Quantum, bir sürü power var. Bunların yarısından fazlası paralı power, ücretli. Bende Power Bundle olduğu için bu hesabımda hepsi açık görünüyor. Power Bundle Steam dolara geçmeden önce elli beş liraydı arkadaşlar. Şimdi kaç dolar? bin iki yüz bin üç yüz liraya geliyor arkadaşlar. elli beş liradan bin iki yüz bin üç yüz liraya denk geldiği için almanızı önermiyorum. Ee, Legend Membership falan alıp mesela Celestial bir karakter açabilirsiniz. Membership aldığınızda paralı bir ücretli power'lar açılıyor. Ücretli bir power açtığınızda ve membership'iniz bittiğinde o karakteriniz silinmiyor. Aynı power'la oynamaya devam ediyorsunuz. O yüzden şu an bu ekonomide Power Bundle sadece power'ları açmak için olan bir bundle'a bin iki yüz bin üç yüz lira vermeyin. Belki daha bile fazladır da tamamen scam. Ben ne seçeyim? Ben Nature seçeyim. Canım Nature çekiyor bu aralar. Normalde kötü bir power ama seçmek istedim. Şimdi Weapon'a geliyoruz. Weapon arkadaşlar, Weapon bildiğiniz silah, kullanacağımız silah. Şimdi e, bunun oyunda bir önemi var mı? Çok yok. Hoşunuza gideni alabilirsiniz. Ne demek çok yok? Şöyle, oyunda iki tane hasarcı türü var. Bir, silah hasarı üzerine hasar vuranlar. İki, skill üzerine, skill hasarı üzerine hasar vuranlar var. Silah hasarı üzerine bir hasarcı oynamak istiyorsanız sadece iki seçeneğiniz var bunlardan. Ya Dual Wield ya da Brawling. Çünkü oyunun metası şu an sadece bu iki silah üzerinden dönüyor, silahçı, silah üzerine hasarcılar için. Diğerleri çöp. Sadece Brawling ve Dual Wield. Eğer e, skill hasarı üzerine bir hasarcı oynamak istiyorsanız hangisi, hangisi hoşunuza gidiyorsa onu seçin. Bir önemi yok. E, Healer oynuyorsanız hangisi hoşunuza gidiyorsa onu seçin. Onunla, Controller oynuyorsanız hangisi hoşunuza gidiyorsa onu seçin.
E, bu arada e, bak şimdi iyi hatırladım. Controller, Healer, e, Tank dedim size. Diyorsunuz bunlar ne? Hemen anlatayım. Burada power'lar, abilities'ler kısmında bir sürü power var gördüğünüz gibi. Her power'la hasarcı oynayabilirsiniz. Ama her power'la tank, troll ve healer oynayamazsınız. Şimdi tank, troll, healer ne? Onu söyleyeyim. Tank arkadaşlar tüm agroyu, hasarı üstüne alıp takımı kurtaran, işte takıma hasar gitmemesini yarayan bir rol. Healer adından anlayacağınız gibi can basıyor, kalkan basıyor. Controller e, takımına mana basıyor, power basıyor ve debuff atıyor, buff atıyor, takımı güçlendiriyor, rakibi zayıflatıyor. Böyle bir rol. Çok kritik bir roldür. Hasarcı da bildiğimiz hasarcı hasar çıkarıyor. Şimdi her power hasarcı oynayabilir dedik. Ama her power tank, controller oynayamaz dedik. Şimdi bunu nereden anlayacaksınız? Mesela gadget basıyorsunuz. Bakın altta roles diye bir şey çıkıyor. Roles. Damage controller diyor. Yani bu gadget ya hasarcı oynanır ya controller oynanır. Sorcery geliyoruz. Ya hasarcı ya da healer. Mental ya hasarcı ya controller. Bu altlarda yazıyor zaten. Tank mesela fire. Hem hasar hem tank. İkisi iki rolde de oynanabiliyor. Hangisini seçerse, hangi rolde oynamak isterseniz. Buradan bakarsınız. Tek tek bir sürü hepsini açıklayıp vakit kaybetmeyeyim. Ben Nature'ı seçiyorum buradan. Ya healer oynayabiliriz ya hasarcı oynayabiliriz. Seçtim. Şimdi Weapon'da dediğim gibi e, hasarcılar Brawling, silah üzerine hasarcılarda Brawling veya Dual Wield. E, skill üzerine hasarcı oynuyorsanız bir önemi yok. Healer oynuyorsanız bir önemi yok. E, Controller oynuyorsanız bir önemi yok. Ama e, bazı mekanikler var. Mesela rakibin e, bloğunu kırma vesaire. Hangi weapon'la daha rahat oynayabiliyorsanız, hangi weapon'la rakibin bloğunu kırabiliyorsanız, işte üstüne atlayabiliyorsunuz vesaire, onu seçin. Tanklarda da genelde one-handed tercih ediliyor. Çünkü one-handed böyle meta gibi bir şey oldu. Ama mesela illa one-handed oynamak zorundasın diye bir şey yok. Ee, genelde böyle blok kırma, adamın üzerine atlama daha böyle hızlı olduğu için millet tank oynayanlar one-handed seçiyor. Ben de aynı şekilde. Yani bunların stat olarak bir has şey yok, etkisi yok sizin üstünüzde. Mesela tank olunca shield alırım, daha çok defansım olur diye bir şey yok. Sadece hasarcı e, silah silah üzerine hasarcılar için Brawling ve Dual Wield çok daha fazla vuruyor kombolarıyla. Diğer rollerde hiçbir etkisi yok. Hangisi hoşunuza gidiyorsa onu alın. Ben buradan Martial Arts'ı seçiyorum. Batman gibi vuralım, bir şeyler yapalım. Daha sonra Movement var. Movement, dört tane movement'ımız var. Skimming de kapalıdır. Sizde Power Bundle almanız lazım ya da Membership. Ee, bu işte iki tane paletin üzerine, iki tane tabanın üzerinde uçuyor. Aynı Flight'tan çok bir fark yok. Sadece animasyon değişik. Hızı da aynı. Flight bildiğiniz uçma.
Akrobatik Batman gibi işte süzülüyor, ip atıyor, yukarı ip atıyor vesaire vesaire. Super Speed'de aynı Flash gibi süper hızla koşabiliyorsunuz. Benim zaten kanalımda neden Super Speed en iyi movement diye videom var. Onu izlerseniz e, Super Speed'in en iyi movement olduğunu görürsünüz. Ama açık alanda, Open World'de en hızlı movement, yani bir yerden bir yere ulaşmak için en hızlı giden movement akrobatik arkadaşlar. Akrobatikten daha hızlısı yok. Ama genelde oyun içinde Super Speed çok daha avantajlı. Tabi hoşunuza gidiyorsa Flight veya Skimming de alabilirsiniz. O kadar tryhard düşünmüyorsanız. Ben Super Speed seçiyorum. Şimdi next diyelim. Heh, şimdi geldik. Costume ve color yazıyor. Kostüm bildiğiniz kostümü, kafalığımızı falan filan ayarlıyoruz. Color'da o kostümün rengini ayarlıyoruz. Basit. Kostüme geliyoruz. Skin'e bakalım. Ne alalım mesela? Plant alalım. Nature açtık. Saçımız önemli değil. Rastgele. Kaskımız işte ne alsak? Koy mesela. Şunu koy mesela. Buradan karakterinizi ayarlıyorsunuz. Ben amblem koymuyorum genelde. Ha, bu face'miş pardon. Yüz, maske. Buna da Emissive Eyes koyalım. Parlayan gözler. Amblem, böyle bir sürü amblem var. Ben koymuyorum. Sevmiyorum. Ee, chest'imiz var üstümüzdeki. Bunu seçeyim. Bunlar yeni geldi bu arada. Yeni karakter yaratma e, ekranı özelliği update'i gelince bazı oyunda olmayan style'lar da oyuna eklendi. Şu mesela. Bu. Bunlar oyunda daha önce yoktu. O yüzden bunu seçiyorum. Back'e geldim. Mesela bu da yeni geldi. Böyle bir back de yoktu. Bunu seçeyim. Ondan sonra aşağı kaydırdım. Hands, eldivenler, biker favorim. Hep biker alırım. Kemer. Kemerde Chevron'u çok severim. Başka pantolonda ne var? Pantolonda üstümüzde uyumlu olsun. Aynı seti çekelim. Ayakkabıda da bak yeni gelen ayakkabı var. Ha. Mesela bu yeni geldi. Sneakers. Bu yeni geldi. Ama tabii bu benim kıyafetimle uyumlu olmadığı için onları seçmeyeyim. Şunu seçeyim şimdilik. Evet. Şimdi kostümümüzü seçtik. Back diyoruz E S C'ye basıp. Buradan color kısmı var. Color kısmından bak burası e, renk seçme, basıyorsun seçiyor. Normalde eskiden biliyorsunuz renk tonuna kadar ayarlayabiliyordunuz. Şimdi karakter yaratmada renk tonuna kadar ayarlayamıyorsunuz. E, varsa da ben göremedim. Ama oyun içinden renk tonuna kadar ayarlayabiliyorsunuz hala. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Burada işte renk yapalım. Ne yapalım mesela? Cildimiz şu renk olsun. Saçımız zaten görünmüyor. Bir önemi yok. Ha, şeyimiz görünüyormuş. Sakalımız siyah olsun. Gözlerimiz kırmızı olsun. Ondan sonra make-up dediği skinimiz. Skinim tabii şu an görünmüyor da. Seçelim rastgele. Suit palette bir var. Kostümümüzün ilk paletinde hangi renk olsun? Ee, şu ol. Bir dakika bakayım.
Siyah olsun ya, siyah olsun.
Ya.
Palet ikide ha, şu yeşil olsun. Nature açtık çünkü. Palet üçte de beyaz olsun arkadaşlar. Böyle bir karakter oldu. Ee, daha sonra burada işimiz bitiyor. Karakter yaratma bu kadar. Umarım detaylı anlatabilmişimdir. Zaten çok karışık bir şey yok. beş yaşında on yaşında çocuk bile anlar. Şimdi hazırsanız tutorial'a geçelim. Ha bu arada play'e basıyoruz. Ha, şu en üstte de isim var. Şu isime de Nature Victory yazalım mesela. Nature açtık karakteri. Ve play'e basıyoruz ve tutorial kısmına geçiyoruz. Ha burada da burada da bakın level boost var. Otomatik e, dolar karşılığı oyun cash'i, yani Daybreak cash karşılığında yirmi beş levele direkt yirmi beş levele atıyor sizi. O yirmi beş levelde başlıyorsunuz. Bu tamamen scam. Hiç paranızı harcamayın. Bir de üç yüz altmış sekiz C R'a atıyor sizi. Bu da scam. Bunu da yapmayın sakın. Ve burada da skip tutorial'la no thanks just play diyor. Bunlar nasıl çıkıyor? Mesela siz ilk defa oynuyorsanız oyunu bunlar çıkmaz. Bir karakter açıp tutorial'ı geçtiğinizde yeni bir karakter açınca bu seçenek çıkıyor. Direkt tutorial'ı geçiyorsunuz. Ya da hayır ben tutorial'ı oynayacağım deyip no thanks deyip tutorial'ı oynuyorsunuz. Yani bende niye çıkmadı demeyin. Bir karakterinize tutorial'ı geçtiğinizde yeni bir karakter açarken bu seçenekler çıkıyor. Tabii ben şimdi size göstermek için tutorial oynayacağım için yeni tutorial'ı no thanks diyeceğim ve oyuna başlayacağım. Biraz yeşillenmiş.
Bura değişmiş aynen yeşil olmuş.
Aynen değişmiş biraz. Oyunun sesi olmayabilir arkadaşlar.
Hmm.
Bir önemi de yok. Yani oyunun sesini işte Superman iki bir şeyler konuşuyor
Superman geliyor bizi çıkarıyor artık herhalde.
galiba. Ben oyun sesini genelde kapalı oynuyorum. Tamam he Superman'e. Başta Superman geliyor, kurtarıyor bizi. Normalde başka türlü çıkıyorduk.
Kendimiz çıkıyorduk.
Ha, kendimiz çıkıyorduk. Ben Movement'ı seçtiğimi hatırlamıyorum ama Super Speed seçmiş, okey.
J'ye.
<laughs>
Değiştirmedin orada onu diyecektim de karışmadım.
Neyse, Super Speed iyidir arkadaşlar. En iyisi zaten. Kanalda da videomuz var. İyi oldu. Zaten Super Speed seçecek.
J'ye bas J'ye.
<laughs> Hop hop hop. Buralar hep değişmiş. Yani güzel mi olmuş? Aynen. Çok bir önemi yok yani.
Yani.
Daha bir farkın öyle o çok güzel olmuş trail dediğim bir yer olmadı henüz. Zaten yeni başladık. Tamam geç abi. Zıpla şuna. O blok kırmayı, blok yapmayı falan nasıl öğretmişler onu merak ediyorum. Şöyle sağ tıkla atalım.
Skill gelmiş mi? Daha gelmemiş. Tamam, Super Speed moduna biz geçtik zaten. Anlatmana gerek yok. Böyle Brainiac gemisi bir yeşillenmiş arkadaşlar. Bol bol yeşillik var. Eskiden sarıydı. Sarı ton üzerineydi. Buradan Metropolis'i görüyoruz. Cam koymuşlar. Herhalde sırf bu map'e özel bir harita çizmişler. Normalde Metropolis'te böyle bir şey yok.
Aynen.
Böyle bir yer yok yani. Ha bak burası değişmiş. Aşağı atlıyoruz. Komple değişmiş ya. Komple her yer değişmiş. Bir başlangıç aynı. Super Speed şeyinden çık diyor. Bir önemi yok. Çıksanız da olur, çıkmasanız da olur. Kesiyoruz. He kanka he. Fit yaptık.
O fit.
Ya işte yapıyoruz bu sporu. Gelelim Weapons'tan bir tane kombomuzu açalım. Şunu aç mesela. Hangi combo açtığımı da bilmiyorum. Dur bakayım. Ha, sol tık sol tık basılı.
Tap hold.
Bir tane daha mı var? Ha yok.
Tap hold.
Skill'imiz de geldi. Sarmaşık atıp kendimize çekiyoruz. Şöyle bir combo gelmiş tekme attığımız. Bu Martial Arts bildiğim Batman, Nightwing tarzı. Skill. Skill demişim. Ee, weapon.
Weapon.
Ha, burası aynı. <laughs> Burası aynı duruyor.
<chuckles>
Ama bir renk tonu değişmiş. Yani böyle bir e, dokusu değişmiş, bir texture'ı değişmiş.
Aynen evet şeyler bir değişik.
Daha güzel olmuş, daha H D olmuş.
Ya adam adam daha oyuna başlamadan iki fit yaptı abi. Yani.
Abi ya bu çok iyi bir oyuncuyum galiba. Siz <laughs> Bunları siz de yapacaksınız arkadaşlar.
İnsanlar nasıl fit yapamıyor anlamıyorum.
Bu arada dalga geçiyoruz. Belki anlamayan olur diye açıklayayım.
<chuckles>
O illaki olur yani.
Olur olur. Hmm.
Evet, burada Superman hep birlikte hareket ediyoruz. Normalde sonda geliyordu Superman. Şimdi en başından beri Superman bizi kurtarıp bizle birlikte hareket ediyor.
Böyle bir sahne de vardı ama mekan değişmiş.
Böyle, böyle bir sahne vardı. Bir de bu kadar yoktu galiba asker.
O
O John Stewart geldi. Batman geldi. Wonder Woman geldi. Vay, güzel olmuş ha.
Yastık damladı.
Vallahi güzel olmuş. Tamam, gel abi.
Hoppa. Burayı da geçiyoruz. Heh, burası bu koridor aynı. Tamam. Hatırladım.
Buranın da altın cam yapmışlar.
Evet. Sırf o map'i boşuna koymayalım millet görsün diye.
Bakın Metropol'ün üstünde savaşıyorsunuz.
Dur şunu kıralım da fit gelsin. Aa gelmedi. Şunu da kıralım.
Biraz daha kırman lazım.
Abi on tane falan kırmak lazım herhalde. Tamam yat aşağı. Burası aynı. Burası da aynı. Bu map direkt aynı. Gel abicim. Tokat manyağı. Basit. Oğlum ne zaman öğreticiye geçeceğiz? Blok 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 kırma falan.
Bakayım bir tık daha uzun geldi ya sanki eskiye göre.
Aa bak böyle bir yer de yoktu.
Burada vardı.
Burada Brainiac'ı kesiyorduk galiba.
Yoktu.
Tam hatırlamıyorum ben de. Burada bam gibi vurun arkadaşlar. Asla sizi öldüremeyecekleri için. Tamam. Bunlar da bitti. Tak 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 tak. Okey.
Hmm.
Bunu açıyoruz. Bakalım açalım bakalım.
Bilgisayar açıyor.
Bunu kırıyoruz.
Bu da yani.
Yeni bir skill geldi. Alttan sarmaşık atıyoruz. Çıkarıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Canı da varmış bunların normalde. Direkt kırılması lazım. Hoppa. Arkadaşlar video öğretici olduğu için ve e, gösterme amaçlı olduğu için böyle direkt hızlı hızlı ilerleyip size tanıtmak için böyle oynuyorum. Normalde aa falan filan daha yavaş oynayabilirim tabi ama zaten bu görevleri çok öğretecek bir şey yok. bire ikiye basıyorsunuz, sol tıka basıyorsunuz, sağ tıka basıyorsunuz. Ve ben de yeni keşfediyorum sizinle birlikte bu yeni şeyi.
Patlıyor her yer.
Hiçbir şey yapmadan koşuyoruz. Heh. Son boss mu? Aa bak Brainiac geldi. Aa Brainiac'ı değiştirmişler.
Böyle çok güzel olmuş ya.
Çok güzel olmuş Brainiac. Harbi diyorum. Bu Brainiac'ı dövdüğümüz bir raid gelsin. Bunu dövdüğümüz.
Umarım style'ı gelir oyuna. Aşırı iyi ya.
Brainiac bayağı iyi olmuş arkadaşlar. Bayağı iyi olmuş. Dövelim o zaman.
Brainiac'ta mı öğreneceğiz acaba Blow şeyimi?
Valla blok öğretmedi ha. Hayret ediyorum şu an. Normalde blok yapmayı, blok kırmayı falan öğretiyordu arkadaşlar.
Hiçbirini öğretmedi.
Tutorial. Şimdi yok.
Herhalde öğretmiyor kanka ya. <laughs> Son boss çünkü.
Bırakmışlar artık. Kendiniz öğrenin diye.
Adam blok yapıyor, sağ tıka basılı tutuyorsunuz, düşüyor. Veya adam size bir channeling saldırısı yapan yapınca sol tıka basılı tutuyorsunuz böyle, yine düşüyor falan filan, öyle şeyleri öğretiyordu. Bak blok yaptım, hop yere düşürdüm, anladın mı?
Bilmeyen adam bunu nasıl yapsın?
İşte öğretmesi lazım, niye öğretmediğini anlamadım. Hop yat aşağı. Justice, Batman falan herkes burada. Güzel olmuş. Ben beğendim tutorial'ı. Öncekine göre çok çok daha iyi. Aa, Flash falan da geldi. Hawkgirl zaten vardı galiba. He, Justice'e katılmak istiyorsan işte gel falan.
Yani bize falan. Daha iyi olmuş.
He.
Aynen.
Flash falan yan duruyor falan böyle. Vallahi yani şu karakterleri direkt oyuna başladığında görmek, yani insanı böyle mesela ilk başlayan bir oyuncu olsam böyle şey olurum. Oh, çok güzel falan filan, böyle hype'lar beni bence.
Ya şu tatta bir Justice League D L C'si de gelebilir ya.
Evet evet. Gayet güzel olmuş arkadaşlar. Bunları, bu karakterleri başta görmek hepsini güzel. Tek tek gidiyorlar bakın.
Oo, kayboluyorlar.
Şimdi buradan Leave Brainiac Ship diyoruz ve Gotham'a, Gotham'da polis istasyonunda görevimize o ve oyunumuza başlıyoruz. Tam geçe. Arkadaşlar style'ı, rengini değiştirmeyi de göstereyim. Buradan Colors'a geliyoruz. Mesela renkler burada. Bakın böyle renk tonuna göre tek tek seçip ayarlayabilirsiniz. Yeni karakter yaratma ve tutorial böyleydi arkadaşlar. Çok uzun tutmak istemiyorum. Zaten yirmi iki dakika civarı olmuş video. Belki bazı yerleri kırparım, belki kırpmam. Gerçi çok da uzun olmamış. Ben böyle bir yarım saat sürer diye düşünüyordum ama sürmedi o kadar. Ee, umarım detaylı anlatabilmişimdir. Ee, zaten çok bir şey yok anlatacak. Rolleri söyledim, power'ları söyledim, işte movement'ları söyledim. Uçma, kaçma, işte süper speed, akrobatik falan filan var. Onları göstermeyi unutmuşum gerçi, seçmemişim movement'ı ama. Orada movement'tan seçiyorsun işte süper uçma var, süper hızlı gitme var, akrobatik var, bir de skimming var böyle iki tane paletin üstünde uçuyorsun. Vesaire vesaire. Çok önemli şeyler değil. Yani önemli de anlatılacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Hemen lig daveti attı ya.
<chuckles>
Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, Discord adresimize gelerek bizimle birlikte oynamak istiyorsanız bizimle birlikte oynamayı unutmayın. Bizimle birlikte oynamayı unutmayın yalnız.
Unutmayın. <chuckles> İyice sen kaydın.
İyice konuşmayı unuttum ya. Diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.